Bir sürecin sonunu yaşamaktayız ve Türk milleti çok dikkatli olmak zorunda. Birkaç yıl önce Kürt açılımının bir mimarı vardı biliyorsunuz, Kürt Baharı diye kitap çıkardı. Amerikalı profesör David Philips. Çok sık Türkiye'ye gelip gidenlerden biri. Barzani'nin haber ajansı Buzz News'a bir mülakat vermişti iki bin yirmi ikide. Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyinde asker bulundurmasını savaş suçu olarak değerlendirmişti ve Türkiye'ye karşı daha radikal önlemlere ihtiyaç var demişti. Irak'a da Türkiye'ye de sert bir ayar verilmeli şeklinde konuşmalar yapmıştı. Kendisi Trumpçıdır. Şimdi o gibi Trumpçı e, akademisyenler, uzmanlar ortalıkta fink atıyor. Ve bir de yol haritası özetlemişti. Amerika Irak'a karşı Kürdistan bölgesini konfederal bir yapı olarak resmen tanımalıdır demişti David Philips. İkinci bir aşamadan da bahsetmişti. Kürdistan bölgesine idari, ekonomik ve kültürel alanlarda Amerika'nın yardımı gerekiyor. Çok daha fazla destek sunmalı demişti. Dört parça Kürdistan'dan, yani Kuzey Türkiye, Güney, Doğu ve Batı Kürdistan'dan bahsetmişti. Ve buradaki Kürtlerin birleşerek bir delegasyonla büyük bir gelecek konferansı düzenlenmesi gerektiğinden bahsetmişti. Bu konferansta Kürtlerin bağlı bulundukları merkezi hükümetlerle ilişkileri masaya yatırılmalıdır demişti. Orta Doğu'da Amerika'nın İsrail haricinde en sağlam dostu sadece ve sadece Kürtlerdir diye de eklemişti David Philips. Bu arada bazı DEM partilerin çıkıp da Barzani'den izin alındığı tarzı konuşmaları önemli mesajlar içeriyor. Ne diyorlar bu efendiler? Demlenmiş siyasiler, demliler ve bebek katili ne yapacağı konusunda Mossad bağlantılı Barzani'den izin almalıymışlar. Kalın sağlıcakla.